Evet değerli izleyicilerimiz, sizlere İzmir Narlıdere'den seslenmeye devam ediyoruz. Hardal Cafe Fast Food'a konuk olduk. Yanımızda sayın işletme yetkililerimizden Mehmet Toprak ve Anıl Türker bulunmakta. Sektördeki başarısına değinmeden önce öncelikle sizleri tanıtmak istiyorum. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Anıl Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Nisa Hanım.
Sektördeki başarınıza değinmeden önce Mehmet Bey, izleyicilerimize sizleri biraz yakından tanıtmak istiyorum. Buyurun.
Evet, ben Mehmet Toprak. 40 yaşındayım. Sektörde 15 yıldır hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun o halde. Anıl Bey, sizleri de biraz tanıyalım.
Ben Anıl Türker, İzmir'de yaşıyorum. Sektörde 16-17 senedir hemen hemen bu işle ilgileniyoruz. Hardal Cafe ile beraber devam ediyoruz.
Çok güzel. Evet, izleyicilerimizin de görmek üzere olduğu gibi şu an masamızda yok yok.
Yok.
Biraz da menümüzü bilgi vermek istiyorum. Neler var, hangi lezzetler mevcut?
Menümüzde Facebook'tan sulu yemeğe kadar, kumrudan dürümüne kadar, özel yapım hamburger etinden çıtır tavuğuna kadar kasabımızdan almış olduğumuz, Narlıdere kasabından almış olduğumuz eti kendimiz işleyip kendimiz üretiyoruz. Hiçbir katkı maddesi bulunmamaktadır. Doğal ürünler kullanıyoruz. Özellikle soslarımızı burada bizimle çalışan Zeynep Hanım'ımız var. O hazırlıyor. Bir renklendirici, tatlandırıcı kullanmadan çok güzel bir sunumda bulunuyor.
Çok güzel. Ellerine sağlık o halde. Gerçekten lezzetli görünüyorlar.
Evet.
Biliyorsunuz ki hizmet sektörü çok zor bir sektör.
Aynen, aynen.
İşin içine bir de gıda girince daha da önem arz ediyor.
Evet.
Hataya yer vermiyor. Peki sizler bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz Mehmet Bey?
Bizler bu güveni müşterilerimize bu sektörün içinde olduğumuz için Güveniyoruz yani kullandığımız ürünlere. Arkasındayız. Müşterilerimizin yani.
Tabii bunun beraberinde yılların vermiş olduğu deneyim var.
Şimdi evet, deneyim var. <laughs> Onun için herkes gelebilir, tadabilir bizden. Bekliyoruz.
Çok güzel. Peki biraz da Anıl Bey'e dönmek istiyorum. Anıl Bey, biraz da ileriye yönelik hedef ve projelerimiz hakkında bilgi almak istiyorum sizlerden. Hardal Kafe olarak bizleri neler bekliyor?
Biz Hardal Kafe olarak ürünlerimiz ve hizmet sektöründeki deneyimimize inanarak Türkiye'de bir marka olmak için bu yola başladık. Özel yurt dışından getirdiğimiz ürünlerle bu hizmete başladık ve her ürünümüzde kendimiz kullanıyoruz. Kendimiz belirli ölçülerde özenle hazırladığımız sunumlarla bunu uygulamaya çalışıyoruz. Müşterilerimize karşı da fazlasıyla bir teveccüh gösterdiler. Bu doğrultuda da bir marka olma çabası içerisindeyiz diyebilirim.
Sadece İzmir genelinde değil, umarım Türkiye genelinde de Hardal Kafe'yi görürüz efendim, ne diyelim.
Tabii ki. Umarım, umarım.
Peki bu lezzeti tatmak isteyen izleyicilerimize adres, irtibat varsa sosyal medya hesaplarında bizlerle paylaşabilir misiniz Mehmet Bey?
Tabii. Narlıdere, İzmir, Hardal Kafe Instagram adresimiz var. İrtibat telefonumuz 0232 238 58 68, direkt ulaşabilirler bize.
Çok güzel. Peki evlere servisimiz var mı? Bu konu hakkında da izleyicilerimizi bilgilendirelim.
Servisimiz, evet, evlere de servisimiz var. Servisimizde sıkıntı yok. Sıcak sıcak iletiyoruz yani müşterilerimize.
Peki. Biz de onlara afiyetler diliyoruz o halde. Peki Mehmet Bey, buradan son olarak bu lezzeti tatmış tüm müşterilerimize ve izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Bu bir ay içerisinde bizi tercih edip gelen müşterilerimize teşekkür ediyorum. Bizleri hiç şey yapmadılar, yani böyle mağdur etmediler değil. <clears throat> Sunumlarımızda yani yorum almadık. Çok güzel şeyler aldık. Daha da ilerisini düşünüyoruz. Denememiş olanları da bekliyoruz.
Peki Anıl Bey, sizden de alalım son söz.
Biz burada hiçbir poşet vesaire çevreye ve sağlığa zararlı bir ürün kullanmıyoruz.
Evet, bir örneği de izleyicilerimize gösterebiliriz. Bizler çekim ekibi olarak şahit olduk.
Taşıma paketimiz bile özel ambalaj kullanıyoruz. Kendi baskı malzemelerimiz de üstünde mevcut. Dolayısıyla biz burada sağlığa yararlı, hiçbir şekilde bir katkı maddesi olmadan kullandığımız ürünlerde de aynı şekilde, kullandığımız ambalaj malzemelerinde de aynı şekilde bu şekilde hizmetimize devam ediyor olacağız.
Teveccüh gösterdiğiniz için de teşekkür ederiz. Umarım daha güzel günler bizi bekler.
İnşallah. Vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hem İzmir halkına hem çok yakında da Türkiye halkına kazandırmış olacağınız bu kaliteli ve lezzetli hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını iletiyorum.
Biz teşekkür ederiz. TGRT ekibine de teşekkürler. Bizi tercih edip buraya geldikleri için çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Evet değerli izleyicilerimiz, sizlere sektöründe öncü bir firma olan Hardal Cafe Fast Food'dan seslendik. Bakalım bir sonraki durağımız neresi? Hep beraber izliyoruz. Seyirde kalın, hoşça kalın efendim.